Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Baran. Bugün sizlerle Spider-Man oynuyoruz. Normal Spider-Man zaten gözüküyor. Tövbe estağfurullah. İşte, normal board oynayacağız. Kesinlikle görev yapmayacağım. Bu ne lan? Bizim niye öyle bizim hani harbi bakın bayağı bir harita açtım. 2 saattir şunlarla uğraşıyorum. Bunları da açacağım. Aa, bak mesela bunları en son alacağım. Orada tarafta. Ay arkadaşlar bu arada bayağı bir uzun zamandır açmaya çalışıyorum. Bayağı bir de yoruldum. Hatta size tek diyeceğim şey, bakın 33 tane çanta topladım. 32 tane de ev resmi çektim. 32 daha vardı da 26 idi en son, hatırlamıyorum ne kadar oldum. Uzun zaman Spider-Man'de girmiyorum. Video dışında oynuyordum. Bu arada seri bitti. Bitti. Ben şimdi ikinci ve üçüncüye geçebiliyorum ama burayı bitirmeden önce ben haritayı fulllemek istiyorum. Bakın hatta bakın şuradan göstereyim. 64 yani 74 gördüğünüz gibi. Şimdi ben bu onu açtığımda galiba fullenecek. Çünkü en son 69'du. Çünkü ben şeyi de bitirmiştim. Adı neydi? Hikayede bitirmiştim. Ve sıkılmıştım. Bunlar da bedavaymış. Ben bilmiyorum. Ya bir de ama en sonuncusu bedava değil. Ona bir tık üzüldüm. Of benim ağrıyor ya. Şimdi kedi kız çıktı peşimize. Öyle. Yani. Neyse sinirimi bozuyor. O kız Allah'tan zaten sinirimi bozuyor. En sonuncusu Allah çık lan. Hem bunlar o şeyi de fulluyor. Allah çok lan. Oscar. Bunu ben niye? Bakın arkadaşlar rastgele yapıyorum. Bence oluyor. Ha bak oluyordu. Ha, nasıl yaptım lan ben onu? Bunu yapmak çok sıkıcı ya aslında şimdi. Yalan yok. Heh, tamam. Bu da yaptı. Şimdi 74'te bakalım kaç olmuş. Allah. Bak he hala aynı olmuş. <laughs> Ben de benim değişti sandım. Ne geldi yeni olarak ya? Ben hatırlamıyorum. Ay. Ne gelmiş lan? Hala da gözükmüyor. Lan. Bu başka bir şey hali. Neyse ama şurada çanta da mı var? Evet. Tamam, fotoğrafı çektik. Of. Arkadaşlar bu arada fotoğrafı nereden çektim gördünüz mü?
Arkadaşlar bu arada siz böyle bakarak da yapabiliyorsunuz. Eğer bilmeyeniniz varsa ve oyun oynuyorsanız. Biliyorsunuz, bence yapın çünkü hem uğraştırmıyor hem de kolayca yapabiliyorsunuz. Uzaktan bile çekebiliyorsunuz. Ama o kadar uzaktan değil tabii. Birazcık mesafesi oluyor. Şunu çekmem lazım. O nerede lan? Lan. Ya o kadar uzaktan niye olmuyor ki kanka? Tamam.
That's a keeper.
Dediğim gibi fazla uzaklıktan olmuyor. Şuna gideyim. Fazla uzak. Hatta dur lan. Bu daha iyi. Değil mi? Ha, ben niye buna gitmiyorsam? Fazla uzaklıklardan olmuyor. Yani belirli bir noktası var. Ama söyleyeyim yani. Bir de arkadaşlar biraz yorgun, ondan sesim kötü gelebilir. Ben bir şu kostümü değiştiremiyorum. 2 saattir bunu geziyorum. Bunu mu alsam ya? Şunu alacağım. Çok iyi. Tamam. Hatta dur. Bunun bu muydu? Bu çok işime yarıyor. Bu değil. Ha bu. Bu çok. Bazen dikkatlerini dağıtıyorum bunların da. Çok işime yarıyor. Ben Miles'ta da olsa bu çok işe yarar. Yani. Mesela ben görünmezim. Adamla onunla uğraşırken ben onlara arkadan baba yapıyorum. Çok işime yarıyor. Bazen hatta uzaklaşıyorum. Arkalarına geçiyorum. Ve bunu çünkü bunda görünmezlik yok. Ya ama anlamadığım bir şey var. Miles'ın ısıran örümcek farklı bir örümcek mi? Çünkü ona görünmezlik ve power veriyor. Yani fotoğrafını buraya koyamam ama siz bakarsanız çok fıtık biri. Hatta dur. Şuradan göstereyim. Nerede o? Miles, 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 Miles. Heh. Şu çocuk tam şu an onu almış. Şu çocuk Peter'ın bu örümcekten bile güçlü. Tamam. Şimdi Peter tabii onu ondan güçlü yani. Bu adam kaç yıldır Spider-Man? Bu Spider-Man'liği 15 yaşında falan başladı değil mi bunun? Aynen 15 yaşında falan başladı. Şu, aha. Peter baş. Evet şimdi buraları fullledik, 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 fullledik. Vallahi arkadaşlar biraz video kısaltacağım. Ondan kısaca direkt şuraya gidelim.
Selam. Örümcek adam da örümcek adam konuşuyor. Tamam şuraya gideyim bir de. Hem onun yakınlarında hem çanta var hem de çekeceğim şey var, ondan da edeceğim. Bu ne yazıyor lan orada? Vallahi hiç bilmiyorum. <laughs> Okumuyor da. Uy. Uf, ne güzel gözüküyor lan. Ben de diyorum ilk ben Spider-Man'ın bunları hiç açmamıştım. Cidden. Ya niye açmamışım? Bu arada Kuzey'den önce ben Spider-Man'i aldım. Çocuk benden önce bitirdi. Harbi. Ama niye söyleyeyim? Çünkü ben ilk bölümü hiç geç. Çünkü ben hiç Spider-Man oynamamıştım. Böyle PlayStation'da. Sonra Kuzey oynamaya başladı. Hem ben onu izledim hem de öğrenmeye başladım. Hayır. Öyle.
And that's why Jonah paid me the big bucks.
Suya düşme lütfen. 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 <gasps> Uf düştü. Lan düşme. Lan düşme. Lan düşme. Düşme. Düş. Ay. Şu köprüleri. Ay bak ay bak bak. Hayır hayır hayır. Suya düşmedim. Ve bu nerede? Allah aşkına sıkıştım zaten. Heh şurada. Al işte suya düştüm. Ay çok da umurumda değil. Anam. Ay. Lan. Heh. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane kalmış. 5 tane sonra map'i fullüyor. Bu arada ben hiç bakmadım da. He, bunda sadece bunlar full. Ya şimdi git gel yapacağız. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şuna bir geçeyim ben. Buna geçeyim. Bunda sabah lan. Allah. Tamam. Neredeyim? Of, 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 of. Neler açılmış neler. Oh, oh, oh. Arkadaşlar bakar mısınız? Neler açılmış. Çok iş olacak ya. Abi neler açılmış neler ya. Yürü sen ne bir sus Allah aşkına ya.
Come hell or high water, the job gets...
Lan sen sesini düzgün yap.
He'd never admit it, but the chief was warming up to Spider-Cop. His casual...
Allah aşkına bu 23 yaşında. Anasını satayım. Yürü kaç yaşındaydı lan? 30 vardı lan onun. Bu kaç yaşında? Bu 36 yaşında. Yürü kaç yaşında? O da mı 36 lan? Bunun yaşını bilmiyorum.
Yürüyor lan. Heh. Bu da 38 yaşında. Ya bu onun kardeşi değil mi lan? Valla. Aslında benziyorlar he.
Disregard for by-the-book thinking is a breath of fresh air.
Tamam. Şimdi beyazlı, bu arada beyazlı olan kedi kızı olan olabilir mi? Yok lan. O beyaz, bu orada da olan o beyaz saçlı kedi kadın olmayan değil. O bizi hiç sevmiyor. Kedi kadın bayağı bize yürüyor yani. Tabii biz sevmiyor. Bizim Mary Jane'imiz var da. Bunlar sevgili oldu falan. Acaba merak ediyorum. Bu gitti. Fotoğraf çekti. O zaman Mary Jane de falan diyordu. Ne yaptılar bunlar fotoğraf çektiler falan. Bu hiç gelemedi ya. Geldi sonra geri gitti. Ne işe yarıyor lan Peter? Miles her şeyi bıraktı he. Oh ne güzel hayat. Bir yanda da eğitiyor onu. Onu biz onu görmüyoruz ha. Bak bak bak. 1, 2. Ay Allah'ım. O ne lan? He. Tamam he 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 he. Ya he. Abi bir tane mi açıldı? He bir de onlar açıldı.
Mrs. Packer, I'm so glad you're safe.
Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? 75 olmuş. <laughs> Ben ağlamadım. Babaannem bize babaannem. Ben eve gidelim. Abi bu ne ya? Mantıklı bir açıklaması olsun şunun ya. Bak sinirim çok fena bozuldu. Nyam. Nyam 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 nyam. Ya bu adamla bizi bir lekeliyor, bir lekeliyor. Bir de fotoğraflarımızı istiyor. Ulan madem fotoğraflarımızı istiyorsun. Bu kadar olsun cidden çok çok uzun oldu bakayım. Çok uzun olmamış arkadaşlar. Ondan bir tane daha açayım. Ondan sonra kapatayım yani. 11 dakika bence uzun. Yani bana göre değil. Bana göre. Furkan Yaman'a bakarsak hiç telif atmıyorum. Uzun videoları var, onları seviyorum. <coughs> Ölüyor. Ya bir şey söyleyeyim. Ben internet kafe ilgili bir video çekmek istiyorum. Ama her şey oyun bilgisayardan ya. Niye PlayStation'dan değil? Zaten olsa da alırım. Ha kesin yok lan aslında. Ben bayağı bir para kasarım şimdi. Hadi bakalım. Bunlar niye böyle lan? Bunlar daha kolay aslında.
Spider-Man, the situation's under control.
İşleri düşünce kralımız. Ha.
Allah bu Oscorp yapmıyor biz. Bir de bana para da vermiyor. Ben niye yapıyorum lan bunu? Harbi he. Adamlar bana hiçbir şey vermiyor ama sonra teşekkür ederiz. Ana Avenger Kulesi lan. Çekerim ben Avenger Kulesi'ni. Avenger Kulesi'ne benim çantam mı var? Peki merak ediyorum. Avenger ne işe yarıyor? Evet ben bunu bekliyorum. Avenger ne işe yarıyor? Bir sürü kötülükler oluyor. Fisk var. Bu ne işe yarıyor? Lan acaba harbi ha biz evrende gittik. Bak bak bak. Ta nerede? Utanıyorum valla. Bu oyunun yapımcısı çok saçmalamış. Bu oyun 2018'de çıktı değil mi? 2018. Evet, okey. Peki 2018'de bunlar savaştı. Okey, ona da. Tony nerede? Hani? Onlar kaybolmadı. Yeter ama ayıp yani. Tamam bunu al. Şunu al. Buna lan kesin burada bir yerden. Bir düşman öldürürken. Oğlum buradan niye çekilmiyor ya? Buradan çekiliyor benim işimi. At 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 at. Heh. Biraz daha zaten kuzey ararım. Almadı onunla oynarız. Ama açarsa tabii. Hiç açacağını düşünmüyorum. Neyse arkadaşlar şunu da çektik. Şurayı kapatalım. Ama bunun için bir kapak fotoğrafı yapamayacağım. Kendinize bakın. Ben bu kadar yeterli ulan. Lan! Bu kadar yeter, ben döndüremiyorum. Kendinize bakın. Allah cezanı. Hoş. Kendinize bakın. Hoşçakalın.